Topuklu mu giymiş bu ayağına? Ay yok, bu çok kısa benden. Bakayım. Vallahi kısa bu benden.
Var mıydı bir isteğiniz?
Merhaba, ben bir tane laktozsuz sütlü latte, bir tane dışarıdan su, bir tane limonlu cheesecake, bir de sade soda alayım.
Siz beyefendi?
Ben su alayım.
Hesap çok gelmesin diye su istedi bak sadece. Zaten beni metrobüsle aktarmalı almasından belliydi. Kesin fakir bu.
Lan bu kız bana nasıl baktı ya? Sana bu arada badem tırnağı çok yakışır ha.
Sen badem tırnağı nereden biliyorsun ya? Ay ağır hasarlı bu var ya. Enkaz devraldık. Ay, girmeyeceğim koluna işte. Şuna bak, simit gibi açmış kolunu. Girmeyeceğim ya. Ne biçim yürüyor yanımda.
Nasıl bu arada, beklediğin gibi miyim?
Yani yakın.
Yakın. Yakınız ya zaten. <laughs>
Ay bok gibi espri, bir de gülüyor kendi kendine, iğrenç.
Şu bankalar da salmıyor ya.
Telefonu da ters koyuyor zaten. Bu kesin birileriyle konuşuyor. Kesin başkasıyla konuşuyor. Kim o?
Ha?
Kim o mesaj atan?
Şey, Ziraat Bankası.
Ya bırak be. Hep aynı yalan. Yok banka, yok kumar sitesi, yok mağaza. Bilmem. Hüseyin abi diye de kaydettin mi kızları? Bırak oğlum, ben yemem bunları be.
Yok yok, vallahi Ziraat Bankası.
Yemem lan ben bunları, hadi.
Borcum vardı, onu istiyorlar. Vallahi.